İyi akşamlar Kadir Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Akşam yemeğine sanırım ekiple.
Evet, bütün ekip, yapımcımız da burada, yönetmenimiz de burada. Biraz şey yapalım, eğlenelim, kutlayalım istedik. Ee, güzel gidiyor çünkü çok şükür.
Yap abi kombin.
Ee, biraz da kendimize vakit ayıralım dedik.
Diziden ayrılacağınıza dair haberler çıktı Neslihan Hanım'ın kıskançlığı yüzünden.
Ben bununla ilgili bir şey söylemeyeyim ya. Siz üretiyorsunuz, siz soruyorsunuz.
Bu
Bunu o zaman üretene soracaksınız.
çıkan haberlerini de sizin de ağzınızdan duymak isteriz hani biz de yanlışsa da.
Ama bak ortaya ortaya atılan her şeye cevap verecek olsak sabah kadar konuşuruz dostum. Böyle bir bilgi yok bende. Gerçek olmayan şeyler sürekli üretiliyor. Size de soru sorasınız geliyor. O yüzden bunu, bunu üretene soracaksınız.
Biz de soru soralım ya.
Şöyle iki farklı iddia ortaya atıldı. Birincisi kıskançlık yüzünden ayrıldığınız. İkincisi de bunun bir P R çalışması oldu.
P R.
Tamam, yine e, bununla ilgili yorum yapmayacağım. Çünkü bunu ortaya atanlarla konuşacaksınız. Ben ne böyle bir girişimde bulundum, ne böyle şeyler söyledim. O yüzden onlara soracaksınız. Yorum yok.
Gerçekten bir kıskanma olayı var mı peki? Neslihan Hanım sizi kıskanıyor mu?
Yorum yok.
Onu söylerseniz.
Ya olmayan bir şey üzerine konuşmaya çalışıyoruz. Olmayan bir şey üzerine konuşmaya çalışıyoruz.
Kıskan, kıskançlık yok diyorsun.
Bak ben bir şey söylemiyorum, sen söylüyorsun. <laughs>
<laughs> Tamam, dizi nasıl gidiyor abi?
Çok şükür iyi gidiyor. Bak böyle esaslı sorular sor. <laughs> Yani e, set eğlenceli, e, hakkını vererek çalışıyoruz. E, benim çalıştığım güzel setlerden bir tanesi oldu. E, o yüzden memnunum. E, sonuçlardan da memnunum. E, yazın e, çalışmak bilinçli bir e, şeydi, istekti benim için. O yüzden memnunum açıkçası.
Yaz dizileri genelde e, kışın devam etmez ama bu dizi galiba devam edecek sanırım. Öyle bir...
Ya biz yazın ya da kışın diye bakmadık işe. Aslında sezon işiydi bu. Biz biraz bunu erkene aldık. Çünkü konusunu da görüyorsunuz. Pek yaz dizisi gibi değil aslında. Ee, bakalım, yani her dizinin bir ömrü var. Her şeyin bir ömrü var. Bu da gidebildiği yere kadar gider. Ee, iyi başladı, iyi gidiyor. Umarım e, uzun ömürlü olur.
Başlarken bu kadar iyi gideceğini tahmin ediyor musunuz ya?
Yani bu, ben sette, eyvallah, sette çalışırken yaptığım işe bakıyorum.
Genelde bilindik isimler olmadığı için.
Sonuçta hiçbir zaman ilgilenmiyorum. İlk yaptığım işten sonra e, <laughs> sen sardın başıma zaten büyük ihtimal.
<laughs> Ferdi abi.
Ee,
Size de hayırlı olsun diyelim Ferdi abi.
İlk, ilk yaptığım işten sonra sonuçlara bakmaktan vazgeçtim. Çünkü o yapımın ve televizyonun işi. Ben bana gelen senaryoyu en iyi şekilde ortaya koymaya çalışmalıyım. Benim odak noktam, konsantrasyonum ve bütün enerjim orada.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim dostum.
Afiyet olsun diyelim.
Sağ ol. Allah kolaylık versin.
Davet edildik, güzel oldu. Ee, ilk defa geliyorum ben buraya. Ama burada mı?
Yemek de yapacak mısınız galiba içeride?
Ha, sürprizi bozdun o zaman, haberim yok benim. Yani e, yemek de yaparım eğer isterlerse. Ama ben ilk defa geliyorum. Güzel bir mekana benziyor. Bakalım işte, göreceğiz.
Yemek de yaparım, kariyer de diyorsunuz.
<laughs> Herhalde yani kariyer dediğin şey elle tutulur bir şey değil ama yemek öyle.
Twitter'da yazdığınız şey de çok konuşuldu. Birçok fan sayfalarında da paylaşıldı. T T oldu.
Derviş hikayeniz çok paylaşıldı. Özellikle bir önceki röportajımızda, birlikte yaptığımız röportajda
Tekrar bir hikayeniz var mı? Varsa dinlemek istiyorum.
Var var. Var, çok var da.
benzer hikayeler var mı?
Çok var da başka bir günün konusu. Söz, bir dahaki sefere karşılaştığımızda sorun anlatayım, ayıp olmasın arkadaşlarım,
Tamam.
Çok teşekkürler.
olur mu? Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhaba.